Merhaba, bugün Akademisyenlerimiz Anlatıyor serisinde psikoloji bölümünden Aslı Erciyes hocamızla birlikteyiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim hocam. Size bazı sorularımız var. Hemen sorularımıza geçmek istiyorum. Öncelikle sizden Kadir Has Psikoloji bölümünü dinlemek isteriz. Bize anlatır mısınız bölümünüzün yapısını?
Tabii. Bölümümüz oldukça aslında farklı alanları çalışan hocalardan oluşuyor akademik kadrosu. Oldukça kuvvetli bir akademik kadrosu var. Bu kuvvetlinin altını birazcık açmak gerekirse bilimsel yayın ve araştırma anlamında çok kuvvetli bir altyapıya sahibiz. Bir proje destekli öğrencilerimizi hem yüksek lisans hem lisans öğrencilerimizi kendi kurduğumuz laboratuvarlarda, bunların tabii mekansallarından da bahsedeceğiz ama psikoloji laboratuvarı dediğimiz zaman onun mekandan bağımsız aslında hocanın çalışma konuları kendi ekolünü ilerletmek için öğrencilerin aktardığı ve öğrencilerin de aslında kendi merakları ve bilgileri doğrultusuyla bayağı harmanlanan ve ileriye giden bir bilim yaratma süreci diyebiliriz. Bu anlamda Kadir Has Üniversitesi aslında psikoloji bölümleri arasında çok ön plana çıkan bir üniversite. Çünkü bu bilim sadece derslerin tamamlanmasından oluşmuyor. Yani lisanstaki pek çok bölüm gibi aslında. Ama psikolojinin şöyle bir farklılığı var. Psikoloji pozitif bir bilim. Dolayısıyla biz deneysel yöntemleri, araştırma yöntemlerini çok fazla kullanıyoruz. Ve insan davranışlarını anlamaya ilişkin bilgi üretebilmek, bilgiyi anlayabilmek için sadece kitabi bilgileri aktarmak değil, bunları aslında sorgulayıp yeni bilgileri oluşturmak sürecinde öğrencilerimizle birlikte hareket ediyoruz. Yani bir bütün olarak aslında tam bir bilim yuvasıyız, bölüm olarak diyeyim.
Hocam aslında biraz giriş yaptık gibi oldu ama ben açmanızı rica edeceğim sizden. Acaba Kadir Has Psikoloji bölümünü diğer üniversitelerden, ilgili bölümlerinden ayıran özellikler nelerdir?
Şimdi bizim aslında uzmanlığını farklı alt alanlarda ilerleten pek çok öğretim üyesi var bölümümüzde. Bu öğretim üyeleri tam zamanlı olarak çalışıyorlar. Bunun da altını çizmek isterim. Çünkü başka üniversitelerde veya farklı bölümlerde öğretim kadrosu yarı zamanlı ve misafir öğretim üyelerinden oluşmakta oluyor çoğunlukla bazı bölümlerde. Dolayısıyla tam zamanlı öğretim üyesinin sayısının ve onların derinliğinin bir şekilde bölüm seçmekte öğrenciler açısından bayağı belirleyici olduğunu düşünüyorum. Bizim bölümümüzde gelişim psikolojisi alanında çalışan iki öğretim üyesiyiz. Bir tanesi benim. Ben daha dil süreçleriyle ilgileniyorum, iki dilli. Diğer yine bölüm arkadaşım, o da bebeklikte dikkat ve dil, anne bebek ilişkisi gibi konularla ilgileniyor. Sosyal psikoloji alanında farklı alt alanları inceleyen değerli hocalarımız var. Yine e, bilişsel alanda bellek veya görsel dikkat inceleyen, araştıran hocalarımız var. Kadın çalışmaları, aile çalışmalarını ön plana alan hocalarımız var. Yani aslında psikolojinin pek çok alt dalında bayağı derinleşmiş ve daha da derinleşmeye aday araştırmalar yürüten bir kadroyuz. Onun için yeni öğrencilerimizi heyecanla bekliyoruz.
Hocam peki öğrencilerinize uzmanlaşma imkanı sunduğunuz alanlar var mı? Bunlardan bahseder misiniz biraz bize?
Tabii. Şimdi ortak ders ve zorunlu ders havuzundaki tamamlanması gereken dersler dışında çok farklı seçmeli dersler sunuyoruz öğrencilerimize. Mesela dikkat veya bilişsel süreçlerle ilgili veya psikopatolojiyle ilgili veya yine sinir bilim alanında, dil gelişimi alanında, kadın çalışmaları anlamında aslında pek çok farklı konuda seçmeli dersleri açarak onlara bir kapı açmış oluyoruz. Çünkü uzmanlaşma aslında bir nevi yani temel alınan derslerin bazıları konusunda biraz derinleşerek oluyor ve bu derinleşmeyi de seçmeli dersler bir pencere. Bu seçmeli derslerde biraz kendini gösteren veya ilgili olan öğrencileri biz laboratuvarımıza çalışmaya davet ediyoruz. Onlarla bizzat ilgilenmek için ve bunu birinci sınıfın sonundan itibaren yapıyoruz aslında. Her ne kadar birinci sınıfta seçmeli ders yoksa da mesela bazı branş derslerini ben veriyorum. Gelişim psikolojisi dersini mesela bir süredir ben veriyorum. O derste iyi performans gösteren öğrencilerimi ben özellikle davet ediyorum. Bazılarının çünkü çok derinlemesine haberi olmamış olabiliyor. Dolayısıyla biz çağırıyoruz. Bazıları kendileri istekle geliyorlar, var mı yapacak bir şey vesaire diye. Onları bütün araştırma süreçlerimize katıyoruz. Haftalık veya iki haftada bir buluştuğumuz toplantılarımız var. Buralarda da ders dışında da okumalar ve aktiviteler yapıyoruz.
Hocam laboratuvardan bahsetmişken laboratuvarınızın yapısını ve işleyişini de bize anlatır mısınız acaba?
Evet. Tabii bu konuda çok şanslıyız bence. Pek çok üniversitenin hani mekansal olarak aslında hayal bile edemediği bir mekana sahibiz. Bir büyük binamız var. Psikoloji Araştırmaları Laboratuvarı binası. Bu bina okulun çok yakınında fakat kendi güvenliği, kendi harika avlusu olan çok güzel, sempatik bir yer gerçekten. Bu binanın birinci katı, yani giriş katı çocuk çalışmalarına ayrılmış durumda. Lojistik olarak daha anlamlı olduğu için tabii yani çocukların girip çıkması, bebeklerin annelerle. Üst katı, alt katı dikkat ve bilişsel süreçler laboratuvarı. Orada da biraz uyaranların kısıtlanması gerektiği için onun bodrum katında olması, izole olması daha önemli. Üst katta da sosyal deneyler, sosyal bilimlerle, sosyal psikolojiyle ilgilenen hocalarımızın yürüttüğü çalışmalar yürütülüyor. Pek çok ekipman ve bilgisayar, teçhizat mevcut. Yani öğrencilerin aklına gelen soruları davranışsal veya fizyolojik ölçümleme yapabileceğimiz pek çok aslında cihazımız var. Dolayısıyla böyle dört başı mamur deneyler hem dizayn edebiliyoruz hem de yürütebiliyoruz ve öğrencileri de bu konuda son derece teşvik ediyoruz. Kendi araştırmalarını yürütmek anlamında.
Hocam, Kadir Has yeni eğitim modelini ve çekirdek programını anlatır mısınız bize? Sizce neler, ne gibi katkıları olacaktır Kadir Has'a?
Evet, yani çekirdek modeli ben iki bin on sekiz yılında başladım ve o zaman da çekirdeğin temelleri atılıyordu. Ben çok heyecanlanmıştım çünkü kendi geldiğim okulda aslında o çekirdek müfredatın sunulan bazı derslerin benzer derslerini ömür boyu hatırladığımı canlandırdım bir anda. Geriye gittim kendi lisans dönemime. Çekirdek müfredat şu, aslında herhangi böyle bir tematik tek bir konuya bağlı kalmadan öğrencilere aslında sorgulama yeteneğini geliştirici konu başlıkları altında onları bir öğrenciden çok hoca-öğrenci ilişkisi ve öğreten-öğrenen ilişkisi dışında onlara bu süreçte eşlik eden mentor gibi yanlarında yer alarak duruyoruz. Yani pek çok konuda çekirdek müfredatta ders var ama derslerin ortak özelliği bu. Fazlaca okuma ve yazma, yazma, sunum. Bunlar aslında ömür boyu bize eşlik eden yetiler. Yani çok iyi bir ortalamaya sahip olabilirsiniz ama dönüp dolaşıp yani bir mülakata gireceksiniz mesela. Kendinizi anlatma, güçlü, zayıf yönlerinizi ortaya koymayla ilgili en basit şeyler bile aslında çok daha temeli üniversite zamanından atılan şeyler. Dolayısıyla aslında burada verilen konudan bağımsız oradaki ortak verilmek istenen değerler bence çok kıymetli. O yüzden birinci sınıfta uygulanan bu program bence hani zaten şu anda benzersiz, sadece bizim üniversitemizde var ve çok kuvvetli kadrolar hakikaten çok büyük emek harcayarak o ders programlarını ve müfredatı hazırladılar. Çok keyifli. Belki hiçbir yerde bir bütününü bir kere de şey yapamayacağınız bir, nasıl diyelim, Arkası Yarınlar dizisi gibi öğrencilerin de takip ettikleri. Çünkü kendileri seçebiliyorlar bu çekirdek müfredattan. Yani ilgileri olduğu olan işte insanlık tarihi olabilir, bilişim olabilir. Çok farklı alanlarda gerçekten çok enteresan dersler var. O yüzden hani yani ben de mesela merak edip giriyorum. Bazı benim branşım dışında çok gerçekten beni heyecanlandıran derslere ben de katılımcı olarak giriyorum. E, çok keyifli bence.
Hocam, son olarak da size şunu sormak istiyorum. Acaba geleceğin psikologlarına, şu anki aday öğrencilere buradan neler söylemek istersiniz? Onlara neler öneriyorsunuz?
Evet, yani psikoloji alanına ilgi duymuş ve oraya hani daha lise çağlarında gönül vermiş çok fazla öğrencimiz oluyor. Onların motivasyonlarını biz çok net anlayabiliyoruz. Ama genelde buraya geldiklerinde psikoloji alanının kendi zannettiklerinin ne kadar ötesinde olduğunu anlıyorlar. Psikolojiyi sadece işte klinik psikolojiden bağımsız olduğunu ve diğer alanların da aslında klinik psikoloji kadar, hatta belki bazıları klinik psikolojiye de hizmet ettiği için çok daha değerli ve önemli olduğunu fark ediyorlar. Pek çok öğrenci aslında klinik psikoloji diye gelip çok farklı alt branşlara ilgi duyabiliyor. Benim tavsiyem şu olur. Psikoloji biliminin bütün alt dalları ile ilgili az çok bilgi sahibi olsunlar. Lisansta okutulan derslere baksınlar. Çünkü sadece klinik tabanlı dersler olmuyor. Ve ders çeşitliliğine ve hocaların araştırma alanlarına baksınlar seçim yaparken. Tabii ki güncel bilim üretme kapasitesini değerlendirsinler. Yani e, hocaların makale basma, en son ne zaman makaleleri yayınlanmış, hangi makaleleri nerede yayınlamışlar. E, bu gibi kriterler bütün halka açık zaten. Bunlara bakarak değerlendirsinler. Üniversite çünkü yüksek eğitim diğer eğitimlerden biraz daha farklı. Altının dolu olması lazım.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür
Görüşmek üzere. Sağ olun.
ederim. Sevgiler.